Doğası, zengin kültürü ve güçlü sanayisiyle Kocaeli. Göreve geldiğimiz günden bu yana şehirlerimizi yaptığımız hizmetler ve inşa ettiğimiz projelerle Türkiye yüzyılına hazırladık. Ulaşım, sağlık, eğitim ve spor başta olmak üzere her alanda ortaya koyduğumuz çalışmalarla şehirlerimizin çehresini değiştirdik. Bu kapsamda Kocaeli'de Osman Gazi Köprüsü, otoyol, bulvar ve bağlantı köprüleriyle hem şehirler arası hem de şehir içi ulaşımda konforlu ve güvenli seyahati tesis ettik. Tramvay hattını hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Şehir Hastanesi, Araştırma Hastanesi ve Kartepe Ruh Sağlığı Merkezi ve ilçe devlet hastaneleriyle şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik. Kocaeli Üniversitesi'nin kapasitesini yükselttik, Gebze Teknik Üniversitesi'ni açtık ve her kademede inşa ettiğimiz yeni okullarla eğitim öğretimde niteliği arttırdık. Stadyum, sporcu eğitim merkezi, kapalı spor salonu ve yüzme havuzlarıyla şehrimizin sportif faaliyet alanlarını genişlettik. Millet bahçeleri, Seka Park, Körfez Doğal Yaşam Alanı, gençlik merkezleri, kongre merkezi ve kültür merkezleriyle hemşehrilerimizin sosyal ve kültürel faaliyet alanlarını çeşitlendirdik. TOKİ konutlarını inşa ettik, kamu binalarını yenileyerek hemşehrilerimizin daha pratik ve nitelikli bir şekilde kamu hizmetinden faydalanmasını sağladık. Türkiye yüzyılında da yaptığımız yatırımlar ve hayata geçirdiğimiz projelerle Kocaeli'mizi büyütmeyi ve geliştirmeyi sürdüreceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.